Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm, hayırlı pazarlar herkese. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bizden video isteyen arkadaşlarımız oldu. Biz bugün Burhan'la dışarı çıkacaktık.
Çıkamadık çünkü fırtına ve yağmur vardı.
Evet, çok yağmur yağıyordu. Onun için maalesef dışarı çıkamadığımız için biz de evde bir vlog çekelim dedik.
Aslında çıksaydık rüzgar bizi 2 dakikada penye atardı.
<laughs> Yani bayağı rüzgar vardı.
<laughs>
Biz de bazen Instagram'dan bize sorular gönderiyorsunuz. Özellikle Hatice de çok gönderiyor. Buradan kendisine de selam gönderiyoruz. Aklımıza gelen, ismi gelen gelmeyen arkadaşlarımıza selam olsun. Özlem'e selam olsun. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Başka kim vardı? Yeter Hanım vardı. Aklıma geldiğince. Bizleri yorumlarıyla sürekli destekleyen Serhat Bey var. Başka? Yani var bir sürü arkadaşımız da aklımıza gelmiyor isimleri. Hepinize selam olsun arkadaşlar. Aslında biz videomuzu selam köşesi yapalım Burhan.
Olur.
Yani bazen arkadaşlarımıza selam gönderelim. Öyle çayımızı aldık geldik. Burhan'la şu anda Burhan Bey yazı getirmişsiniz siz daha kış bitmeden.
Evet. Ben pek sıcağı fazla sevmiyorum.
Aynen Burhan.
Sevmediğim için de evin içinde dışarıda dolaşıyorum.
Tişörtle geziyor. Evet. Bazen hatta geçen gün markete indi. Dedim ne yapıyorsun sen? Böyle gidiyor bu şekilde. <laughs> Kısa kollu. Dışarıda da yağmur yağıyor. Bayağı Burhan uzun kollu giymeyi hiç sevmiyor. Onun için benden kışlıkları indirme, yazlıkları kaldırma videosu da istemişsiniz ama arkadaşlar bizim yazlıklar, kışlıklar hepsi bir arada. Burhan dediğim gibi ince kıyafetler giyiyor. Ben çok üşürüm.
<laughs>
Çok üşürüm <laughs> yani. Acayip üşürüm. Burhan da yanık Ömerler diyorlar ya.
Aynen.
<laughs> Yanık Ömerlerden. O zaman sorularımızı hazırladık. Unutmayalım ne telefonumuza not ettik. Her zamanki gibi Burhan Bey telefonu alalım sizi.
Evet. Ve öyle bir şey ki yazdığım yazıyı zor okuyorum. Bende de böyle bir kabiliyet var. <laughs> Soru 1. Yeni yılda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yeni yılda yani yeni yıl eski yıl bizim için fark etmiyor. Biz yeni yıl kutlamıyoruz. Evdeyiz.
Her zamanki gibi dizi seyrederiz değil mi Burhan?
Aynen.
Bu arada dizi hangi dizileri seyrediyorsunuz demişler. Biz bugünlerde Akasya Durağı bir film var. Akasya Durağı'nı. Bir de Gönül Dağı. Gönül Dağı bu arada yaklaşık bir aydır yok. Eski bölümleri falan var değil mi?
Evet. O eski bölümler var. Herhalde o Dünya Kupası var diye ondan olabilir.
Aynen öyle. Aziz Allah, şefaat Allah. Dizi olarak ben bir ara O Hayat adında bir diziye takıldım YouTube'dan. Yani arkadaşlar dizinin başına birinci bölümüne bir baktım. Yani böyle bir şey olamaz. Yani geceleri kabus görmeye başladım. Değişik bir filmde, diziydi. Daha sonrasında atlaya atlaya 20. bölüme kadar gittim. 20. bölümden sonra zaten çok saçmalaştı. Ondan sonra da bıraktım. Onun dışında Arka Sokakları izliyorsun değil mi aşkım sen?
Aynen.
Ama
Arka sokakları da bıraktım Mesut çıktıktan sonra.
evet, Mesut da çıktı maalesef. Öyle. İkinci sorumuza geçelim. Yeni yılı evde geçireceğiz yani. Belki Bafra'ya gideriz. Yani Bafra'ya gideceğimiz kesin de bir 15 günlüğüne. O Ocak ayı içerisinde de olabilir, Şubat ayı içerisinde de. Belki yılbaşına da olabilir.
İkinci soruya geçiyorum. İkinci soru Şile'ye tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz?
Şile'ye gitmeyi ben düşünmüyorum da eşim çok düşünüyor.
Evet, ben orayı çok istiyorum.
<laughs> Eşim çok seviyor.
Bebeğim istemiyor çünkü kediden korkuyor. Hı.
Orada <coughs> acayip derecede kediler var arkadaşlar. Belki hayvan severler bana şimdi kızacaklar ama benim kediyle ilgili bir kötü anım var. Beni küçükken tırmalamış. Ben bir keresinde dedemlere gitmiştim. Orada kendi başıma dışarı çıkmıştım. Böyle işte dayımın kızlarıyla oynarken annemin babasının köyüne gitmiştim. Koşarken köpeğin üstüne basmıştım. Köpek bir yandan bağırıyor, <laughs> ben bir yandan bağırıyorum. Köpekle de öyle bir anım var. O yüzden hayvanlardan korkuyorum arkadaşlar. Açıkçası bu korkumu yenemedim. Yani o yüzden bir de biz Şile'ye gittik. Şile'ye gittiğimiz zaman eşimle beraber işte orada bize çok güzel bir ev verdiler. 1+1'di değil mi?
Evet.
Sonra eve gittik, biz internet çekmiyor. Yani ben internetsiz <laughs> yani müzik dinlemeden, ne bileyim böyle internete bakmadan vakit geçmiyor şimdi, hani öyle alıştık.
Eşimle beraber böyle ay nasıl vakit geçireceğiz falan filan derken biz hayatımızda hani Muazzez Ersoy'u ben hiç dinlemem. Sen de dinlemedin değil mi aşkım?
Ya dinliyordum ama bu kadar <laughs> dinlememiştim.
TRT Müzik kanalını açtık eşimle. Aa, ben Muazzez Ersoy'un şarkılarına bayıldım. O kadar güzel şarkılar söylüyor ki. Ya da o anda internet olmadığı için herhalde, değil mi aşkım?
<laughs> O gün sana belki güzel gelmiştir. <laughs> Yok, gerçekten güzel aslında da hani biz hiç dinlemediğimiz şarkıları bile dinledik yani.
Yani o akşam o kadar güzeldi ki yani onu öyle geçirdik. Onun dışında ikinci sayfayı izledik o anda işte vakit geçsin diye. Burhan diyordu, aha dedikoducular çıktı diyordu.
<laughs> Evet. Yani herkesin dedikodusunu yapıyorlardı.
Magazin yorumluyorlardı. Ben magazini seven bir insanım ama yani o günlerde daha çok izliyorduk orayı. O yüzden ben böyle internet çeksin diye bayağı bir telefonumu karıştırmıştım. Hatta bozmuştum telefonumu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Yeni format falan attırmıştık.
Şile'den geldiğimizde telefonu telefoncuya götürmüştük.
Öyle. Hı hı. Şile'ye gitmeye iki defa hakkımız var. Öyle yani. İkinci defa gider miyiz bilmiyorum. <laughs> Yani çok da ben hani vakit geçmiyor orada. Eşim çok seviyor. Eşim spor yapıyor, gidiyor, geziyor, yürüyor. Bana çok ıssız geldi oralar. Diğer sorumuza geçelim.
Üçüncü soru. Evinizi boyatacaktınız, boyattınız mı?
Evimize. Boyattık yakın zaman önce. Parkeleri yaptıracağız şimdi. Parkelerimizde de sıkıntı varmış. Biraz dolaplarımız da eski ama dolaplarımızı bir iki sene sonra falan taşındıktan sonra düşünüyoruz. Boyamızı yaptırdık açık gri. Açık griydi galiba.
Evet.
Evet. Diğer sorumuza geçelim.
Dördüncü soruya geçelim. Deprem olduğunu fark ettiniz mi?
Evet arkadaşlar, biz o anda eşimle beraber saat kaçtı ya? O anda saat 4, 4'ü çeyrek falan geçiyordu galiba. Su içmeye kalkmıştı eşim. Ben de susamıştım. Sonra işte geri yattık. Böyle yatak sallanıyor. Bayağı ileri geri gidiyor ama bayağı bir sallanıyor. Daha sonrasında işte deprem olduğunu fark ettik. Burhan korkmadı ama. Çok panik yapmadı.
Yok, ben o kadar panik yapmadım.
Ben ağlamaya falan başladım ben bayağı.
Çok şükür. Evet.
Bayağı korktuk yani. Ben korktum, eşim korkmadı. Biz daha sonrasında eşim dedi hani yatak odasından hemen oturma salonuna gidelim. Çünkü hani üzerimize dolap falan göçebilir. Sonrasında baktık ki artçılar da oluyordu, değil mi?
Evet, artçılar olur zaten. Bir büyük depremin arkasından artçılar geliyor zaten.
Hı hı.
Ki biz aşağı indik zaten. Bizden sonra da biz aşağıda olduğumuz için hissetmedik de zaten o anda da bir artçı deprem olmuş zaten.
Evet, hemen dışarıya çıktık. Bir de çok soğuk vardı. Allah bir daha yaşatmasın.
Yani.
Gerçekten bayağı da sallandık yani. Diğer sorumuza geçelim.
Beşinci sorumuz, sizin için mutfakta kolaylık sağlayan ürünleri alıyor musunuz?
Yani uygun olanları alıyoruz genelde. Bir kahve makinesi hevesim vardı. Onu aldık. Şimdi de mutfak şefi diye bir alet varmış. Onu almayı düşünüyorum. Çünkü ben <laughs> hamur yapmayı <laughs> hiç sevmiyorum. Gerçekten hamur yani böyle yoğururken tam özleyemiyorum onu, böyle özleşmiyor. Ondan sonra ben de bir sinirleniyorum o anda. Hamur işi de yemeği biz seviyoruz. Belli oluyordur zaten.
Yani.
Mutfak şefi almayı düşünüyoruz yakında. Mutfak şefi de yoğurma yapıyormuş, kek çırpıyormuş. Onun dışında çiğ köfte falan, biz çiğ köfteyi çok seviyoruz. Ben dışarıdaki çiğ köfteleri sevmiyorum. Çünkü bazılarının içine kıyma koyuyorlar, çiğ kıyma. Yani midem bulanıyor. O yüzden almayı en yakın zamanda onu düşünüyoruz. Onun dışında robotumuz var zaten. Hani böyle mercimek çorbası falan çekmek için.
Evet.
Benim için pratik olan böyle elekler var. Böyle bastığın zaman altından unu eliyor. Onun dışında böyle işte kıracaklar var. İşte sarımsak ezeceklerim var. Onları aldım. Özellikle 2A'dan sarımsak ezici aldım. O çok iyi oluyor. Benim çok işime yarıyor. Hatta ondan ben annemgile de götürmeyi düşünüyorum bir tane. Değil mi Burhan?
Aynen.
Annemgile götürelim ondan. Öyle. Diğer sorumuza geçelim.
Geçelim. Altıncı sorumuz. Altıncı soru. Burhan'ın en güzel yaptığı yemek. En güzel yaptığım yemek Çorbalardan hangisi bebeğim?
Bilmem. <laughs> Yayla çorbası yapıyorsun.
Yayla çorbası, evet. Yayla çorbası.
Evet, yayla çorbasını kıvamlı yapıyor.
Bir de kaşarlı yumurta.
Evet, kaşarlı yumurtayı çok beğeniyorum ben. Burhan onların ikisini yapabiliyor. Bazen de makarna yapıyor ben hasta olduğum zaman ama sossuz yapıyor. Sosunu falan. Melemen de yapıyorsun.
Evet, menemen de yapıyorum.
Yani robotta çekiyor ama melemen robotta çekilmiş güzel olmuyor.
Aynen, soymayı beceremediğim için mecbur <laughs> makinede çekiyorum onu.
Benim her yaptığım yemeği Burhan beğeniyor. Sadece Burhan pırasa yemeği fazla yemiyor. Onu da geçenlerde yaptım, yedi. Limon sıkarak yedi.
Evet.
Pırasa yemeğini çok sevmiyor ama ben pırasa yemeği yaptığım zaman yanında bir şey yapmıyorum ki ekstradan. Ya yesin diye diğer şeyi yediği zaman, çünkü pırasayı yemiyor. Bu defa da mecbur kalıyor, yiyor. Yani her şeyi yiyor. Bamya hariç.
Aynen.
<laughs> Bamya sevmiyoruz ya. Benim kardeşim de sevmez. Diğerine geçelim.
Yedinci soruya geçiyorum. Temizlik yaparken banyo ve mutfak tezgahlarının kirlerinin yok olduğunu nasıl anlıyorsunuz?
Ha, bu bana bir soru.
Evet.
Şöyle, ben temizlik yaparken işte hani görme engelli olduğum için merak etmiş bazı arkadaşlarımız. Hani nasıl lekelerin yok olduğunu, temizlendiğini anlıyorsun diye. O tezgahın üstü mesela kirli olduğu zaman zaten böyle şey oluyor. Hani kalıplı kalıplı oluyor. Kirli olduğu belli oluyor elini değdirdiğin zaman. Sonrasında temizlendiği zaman zaten bayağı böyle kaygan oluyor. Hani böyle sabun gibi kayıyor eliniz. Elimi zaten temizledikten sonra çok sürmüyorum çünkü parmak izi çıkıyor. Onun için hani temizlendiğini öyle anlıyorum. Bayağı bir şey oluyor, hani kaygan oluyor. Dediğim gibi zaten kirli olduğu zaman da kiri pası böyle tanecik tanecik şeyler oluyor. Ondan dolayı anlayabiliyorum. Yerlerin falan süpürüldüğünü de ayağını sürdüğün zaman zaten <laughs> anlaşılıyor.
Hı, belli oluyor.
Lekeler gidiyor.
Sekizinci soruya geçiyorum.
Hı hı.
Tam olarak taşınma tarihi belli mi?
Evet.
2023 Ağustos'unda Allah nasip ederse gidiyoruz.
İnşallah. Evimizde az bir tadilatımız kaldı. İşte cam balkon yaptıracağız. Güvercinler falan oraya çok geliyor. Pisletiyorlar oraları. Onu en yakın zamanda yaptırmayı düşünüyoruz. Daha sonrasında parke. Bir de ufak tefek işte banyoda kapı yapılacak. Onları yaptırdıktan sonra Ağustos ayı gibi düşünmeyi, bir de ucuz bir nakliye aracı bulabilirsek bakalım.
Yani
İnşallah Ağustos ayı gibi düşünüyoruz. Rabbim isteyen herkese ev nasip etsin. Gerçekten ev almak çok zor.
amin.
Hani bize genelde soruyorlar işte İstanbul'dan niye almadınız? Ben İstanbul'u gerçekten çok seven bir insanım. Benim ailem Samsun'da yaşıyor ama ben aileme tabii ki çok düşkün bir insanım ama eşimin de çoğu akrabaları burada. Burada kalacaktık fakat İstanbul'dan ev almak bugün 1 trilyon en eski püskü ev. Bir de bunun 1 trilyon faizi var. Yani biz 2 trilyon ödeyemezdik. O yüzden kendi bütçemize göre Samsun'dan aldık. Orada inşallah bundan sonra yaşamayı düşünüyoruz. Bizim anlatacaklarımız bu hafta bu kadar. Burhancığım, <laughs> güzel bir video oldu inşallah.
Evet. İnşallah.
Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Haftaya inşallah bir dış çekim yapmayı düşünüyoruz eğer yağmur yağmazsa ama.
Yağmur yağmazsa
<laughs> Bakalım inşallah.
bakalım inşallah.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.